Emekliler için bayram sonrası yeni bir ödeme müjdesi geldi. Milyonlarca emekliye iki bin T L'ye kadar ödeme müjdesi var arkadaşlar. P T T, Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank, Garanti Bankası ve Yapı Kredi'den gelen peş peşe açıklamalarla yeni emekliler, daha önce emekli olanlar, promosyon süresi dolanlar için yeni kampanyalar duyuruluyor. Emekli maaşını bu bankalardan alanlara iki bin T L'ye kadar ek ödeme verilecek. Kurban Bayramı sonrası ekonomik olarak zorda kalmak istemeyen vatandaşlar büyük bir merakla araştırmalara sitemizde, kanalımızda, internette devam ediyorlar. P T T, Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank, Garanti Bankası ve Yapı Kredi'den iki bin T L'ye varan promosyon ücretleri maaşa göre veriliyor arkadaşlar. Bankalardan peş peşe promosyon müjdesi geldiğini duyurmuştuk. Kampanyalar çeşitli kriterlere göre değişiyor. Maaşını P T T, Ziraat, Vakıfbank, Halkbank, Garanti ve Yapı Kredi'den alan emeklilere anında iki bin T L'ye kadar nakit ödeme yapılacak. Önce P T T, Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank, ardından da Garanti ve Yapı Kredi Bankaları emekliye promosyon kampanyasının detaylarını paylaştılar. İnternet sitelerinden bu detaylara ulaşabilirsiniz. Hatta şubeye gidip oradaki memurdan detayları öğrenebilirsiniz. otuz bir Ağustos iki bin yirmi bire kadar, yani önümüzdeki ayın sonuna kadar başvuru yapan emeklilere iki bin T L'ye kadar promosyon ödemesi yapılacak. Bizce bu fırsatı kaçırmayın. Bizce bayramdan sonra da cebinizde en azından güzel bir para olsun arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.